Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yazlık örgü modeli yapacağız. Nerede isterseniz orada kullanabilirsiniz. Her türlü yazlık örgülerinize çok yakışacak. Model biraz sabır isteyen bir model, ağır işleniyor ama gerçekten de çok güzel bir model arkadaşlar. Bunun için mutlaka ütüye dayanıklı ip kullanın. Çünkü model ütü isteyen bir model. O yüzden ben koton iplik kullanıyorum. Siz daha ince iplik de kullanabilirsiniz. İpinize uygun tığ numarasını seçin. Benim kullandığım tığım 2.75 milimlik. İlaveten modeli yaparken cetvel kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim elimde cetvel olmadığı için şöyle A4 kağıdım var. Bunu kullanıyorum. Cetvel de kullanabilirsiniz. Oklava da kullanabilirsiniz. Kalem de kullanabilirsiniz. Birçok şey kullanabilirsiniz ama en kolayı kağıt arkadaşlar. Kağıt hem çok hafif olduğu için örerken zorlamayacaksınız. Hem de herkesin evinde rahatlıkla bulabileceğiniz bir kağıt. Bunu bu şekilde düzeltiyorum. İç tarafta kalsın ki ipimiz buna takılmasın. Ben kısa bir parça anlatım yapacağım için bu kadar yeterlidir. Dilerseniz yani büyük bir parça yaparsanız kağıdınızı büyük kullanabilir veya bu kağıdı çekip tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Modelim 3'ün katlarından oluşuyor. Dilediğiniz kadar 3'ün katlarından zincirlerinizi çekebilirsiniz. Model anlatımı için bu kadar zincir yeterlidir. Dediğim gibi siz yapacağınız örgü modeline göre, örgü çeşidine göre zincirlerinizi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Her yuvaya bir tane sık iğne yapalım.
Sıra sonuna kadar sık iğne yaparak geldim. Bütün zincirlerimi kullanıyorum. 3'ün katları olarak hesapladığım için son zincirime kadar geldim. Burada bir tane zincirimi çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Baştaki zincire, bakın baştaki yuvaya hemen batıyoruz. İlk gelen yuvaya sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ilk gelen sık iğneye yaptım. Sıradaki yuvaya kaydırma yöntemiyle kayıyorum. Böyle kaydırmayla kaydım ve bir tane zincir yaptım. İpimi uzatıyorum. Kağıdım var elimde. Kağıda göre uzatıyorum. Bunu bu şekilde içinden geçirdim. Dediğim gibi siz cetvelde kullanabilirsiniz, kalemde kullanabilirsiniz. Kağıdınızı daha ince veya daha dar da yapabilirsiniz. Modelinizi ne kadar yüksek istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Benimki hemen santim olarak kağıdın boyunu sizlere göstereyim. 3 santim benimki arkadaşlar. Kağıdımın boyu 3 santim. Şimdi sıradaki sık iğneye batıyorum. İlmeğimi aldım. Bir tane zincirimi yaptım. İpimi uzatarak tekrar kağıdın üzerine geçiriyorum. Bu kağıtlar, yani bu kağıdın üzerindeki ilmeklerimiz 3'ün katları oluyor. Çünkü her bir model 3 tane ipten oluşuyor. Şöyle bir model oluyor. Tekrar ipimi uzatıyorum. Kağıdımın üzerine aktarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde kağıdımızın üzerine akalım. En sonunda bir tane sık iğne kaldı. Bunu da kenar için öncelikle şu şekilde tığımı geçiriyorum. Bir zincir yapıp aynı yuvaya kenarımı oluşturdum. Pardon, sadece bu şekilde bir zincir çekerek kenarımı oluşturdum. Şimdi buraya 6 tane zincir çekiyorum ben. Siz de bunun uzunluğuna göre, yani yarısına gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Modelimi böyle çıkarttım hepsini.
6 tane zincirim vardı. Kontrol yapabilirsiniz. Modelin yarısına gelecek şekilde. Bakın şöyle yarısına gelecek ve artı bir de dönmeli olacak. Şimdi arkadaşlar burada ipim alta 3 tane ilmeğimi alıp ipimin üzerine koydum. Ve bir tane zincir yaptım. 2, 3, 4 tane zincir yaptım toplamda. Tekrar ipim alta 3 tane ilmeğimi koydum ipimin üstüne. Bir tane zincir öncelikle kapattım. Daha sonra 1, 2, 3. Toplamda 4 tane oluyor kapatma zinciriyle beraber. İpim alta kalıyor. Şöyle kapattım. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar ipim alta kalıyor. 3 tanesini ipimin üzerine koydum ve 1, 2, 3, 4. 3 tanesini bu şekilde tekrar ipimin üstüne koydum. 1, 2, 3, 4. En sonunda 3 tane kaldı. Üçer üçer alıyorum. Dilerseniz dörder de alabilirsiniz veya ikişer de alabilirsiniz. Ona göre zincirlerinizi ayarlayın. En sonuna 1, 2, 3 tane daha zincir yaptım. Kapatma zinciriyle beraber 4 tane. Başına sardım. 2 defa başına sardım. Son sık iğnenin içine batıyorum ve bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar göstereyim arkadaşlar, trabzanımı yanlış yaptım. 2 defa sardım. Son yuvaya batıyorum. Baştakini 1, daha sonra 2, daha sonra 3, daha sonra 4. 4 defa çektim bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Modelimi çevirdim. Üçer üçer toplamıştık. Sırasına göre zaten belli oluyor. Böyle çektiğimizde sırasına göre geldiğini göreceksiniz. En baştakini alıp bir tane sık iğne. Sıradaki ortadakini alıp sık iğne. Sıradakini alıp sık iğne. Tekrar kontrol ediyoruz. Önce bakalım hangisi, daha sonra sırasına göre, sırasına göre ve tekrar sırasına göre üçünü aldım. Aynı şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Önce baştaki, sonra ortadaki, sonra en sondaki. Yaparken düzelterek, yani düzelterek çalışırsanız daha iyi olur. Sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar bu şekilde.
En sona geldim. İki defa doluyorum başına. Alttan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum ve tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde kenarı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar sırayı tamamlamak için bir zincir yaptım, modelimi çevirdim. Her yuvaya bir tane sık iğne yaparak sıramızın diğer tarafına geçelim. Sık iğnelerimi yaparak sıra sonuna geldim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Zincirler dediğim gibi arkadaşlar kullandığınız kağıda göre veya her ne kullanıyorsanız ona göre düzenleyebilirsiniz. Modelimiz tam ortada olmayabilir. Elimizle bu şekilde düzelterek ortaya getiriyoruz. Ve bu model dediğim gibi videonun başında ütü isteyen bir modeldir. Modelimiz sadece bu şekilde. Şimdi yine birinci sıra tekrarını yapıyoruz. Bir tane zincirimi yapıp modeli çevirdim. Hemen baştakine bir tane sık iğne, yanındakine kaydırma ile kaydım ve bir zincirimi yaptım. Model tekrarı yapacağız arkadaşlar. Sürekli tekrarlar olduğu için tekrar tekrar anlatıp gerek yok. Kafanız karışırsa videoyu ilk buraya kadar geri sarıp tekrardan yapabilirsiniz. Ben şimdi modelimi büyük bir parça üzerinde yapıyorum. Ardında ütüleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar modelimi büyük bir parça üzerinde yaptım ve ütüledim geldim. İpim ütüye dayanıklı olduğu için, yani ben koton ip kullandım. Ütüye dayanıklı olduğu için rahat rahat ütüleyebildim. Eğer ipiniz ütüye dayanıklı değilse zaten bu modeli yapmayın. Yapsanız bile ütüde tamamen bozulabilir. Modelimin arka yüzü burası. Arka yüzü ön yüzünden daha güzel inanın. Her iki tarafı da çok güzel. Kenarları da gayet güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.